Aroya Cruise gemisinde ilk günümüz. Galataport'tan biniş işlemlerimizi hızlı ve kolay bir şekilde hallediyoruz. Bizi Arap misafirperverliğinin bu güzel ikramlarıyla karşılayıp şımartıyorlar. Check-in işlemlerinin ardından gemiye biniyoruz ve sonunda oda kartlarımız elimde, yaşasın. <laughs> Heyecanla odaya giriyoruz. Odamız çok güzel. Detaylı incelemesini ayrıca paylaşacağım zaten. Hızlıca etrafı inceleyip gemiyi keşfetmeye çıkıyoruz. Yan tarafımıza başka bir gemi daha yanaşmış. Gemide restoranları hızlıca gezmeye devam ediyoruz. Yolda ilerlerken bu dijital ekran dikkatimi çekiyor. Onunla oynuyorum biraz. Geminin orta alanına geldik. Bu ışık dikkatimi çekiyor. Çok güzel. İkramlar hiç bitmiyor. Tiyatro alanına bakıyoruz. Akşam burada şov izleyeceğiz. Yine bir paralı restoran. Bu Neptün temalı, uzay temalı. İlk şovumuzu izliyoruz. Güzel, eğlenceli bir dans. Gemi 19 katlı. Her katta bu asansör bilgilendirmeleri var. Orta alandaki havuzumuz herkesin kullanımına açık. Bu 8 kişilik langırt masası çok değişik ve ilginçti. Burası geminin en arkasındaki sigara içme alanı, oldukça büyük. Sonra İstanbul'un manzarasına kendimi kaptırıyorum ve etrafı çekmeye devam ediyorum. Bu güzel gemiler, Topkapı Sarayı, Galata Kulesi, bu eşsiz manzaranın, İstanbul'da olmanın keyfini çıkarıyorum. Bu arada aklıma valizlerimiz geliyor, odamıza geldi mi acaba diye. Hemen odaya geliyorum, valizlerimi hızlıca yerleştiriyorum. Her şey yerli yerinde ve benim de içim artık rahat. Tekrar geminin orta alanına geliyorum. Bu güzel havuz manzarasını görüntüleyip bir de private havuzu buluyorum. Orayı da çekiyorum. Yarın gitmek üzere aklıma kaydediyorum. Sonra bir yorgunluk kahvesi.